Merhaba ICTMedia TV izleyicileri. Bir Beynelmilel programıyla yine birlikteyiz.
Herkese merhabalar.
Umarım herkes iyidir. Bu programda 5 tane küçük küçük haberimiz, uzun uzun konuşacağımız küçük küçük haberimiz olacak. Bir tane de karakter testimiz olacak galiba.
Evet, artık karakter testi yapmanın zamanı geldi diye tahmin ediyorum.
Lütfen
Geçen haftalarda biliyorsunuz programda bir ufak atışmamız oldu. Bunun üstüne bir karakter testi yapalım diye konuştuk, anlaştık. Bakalım.
sizler de ekranlarınız başında bu karakter testini yapıp Instagram hesabımızdan paylaşırsanız size sonuçlarını bildirmeye gayret gösteririz diyoruz.
Ya sonucun ne çıkacağı belli aslında ama neyse.
<laughs> İlk haberimiz taze bir haber. Biliyorsunuz Hindistan'a iki kargo uçağı dolusu oksijen tüpü gönderdik. Medikal malzemeler gönderdik. Tam da bunun üstüne bir haber geldi Hindistan'dan. Hindistan'da yoga gurusundan tepki çeken açıklamalar diye bir haberimiz var. Yoga gurusu Hindistan'da demiş ki Tanrı bedava oksijen verdi. Neden onu solumuyoruz?
Neden o? Soluyor mu?
<laughs> Tanrı'nın atmosferi oksijenle doldurmasına rağmen nasıl bir kıtlık olabilir? Aptallar ise oksijen tüpü arıyor. Havadaki serbest oksijeni solusan yeterli demiş bu guru.
Bence oksijen çarpmış kendisine. <laughs> Yani çok ilginç. Bir kere şu adamın yogi olduğunu, yani yoga gurusu olduğundan bile ben şüpheliyim yani. Bu Türkiye'de bu tipi görseler sen ne yapıyorsun kardeşim?
Vallahi guru guru gürültü gibi. Madem oksijen yeterliyse biz niye bu adamlara iki uçak dolusu medikal malzeme gönderdik? Bir de bunun birçoğu şey, oksijen tüpü.
Adam üstüne bir de oksijen almadığını düşünüyor yani. İşin ilginci de o yani.
Evet, kendisi de tipiyle münhasır. Yani burada olsa gereksiz bir şey derdim ben bu adama.
Yani kimse de ciddiye almazdı burada olsaydı.
KDV'si içinde mi acaba bu adamın?
<laughs> Kesin içindedir.
<laughs>
İçinden çıkartmalı bir KDV'yi.
Şimdi sizler şaşırmış olabilirsiniz. Biz açılışta bu sefer reji ekibimize takmadık. Onlar için bir şey söylemedik ama onlar sakın kendilerini unuttuğumuzu zannetmesinler. Öyle arkalarına rüzgarları alıp yok efendim şöyle böyle diye şey yapmasınlar.
<clears throat> Yani kimse patron rüzgarına çok güvenmemeli bence.
Bence de kesinlikle öyle.
Biz işimizi yapıyoruz efendim burada.
<laughs> Buradan da gerekli şeyler gitmiştir herhalde.
Yani bence gitmiştir.
Gerekli kişilere
Biz kimin iş yapıp kimin iş yaptığını iyi biliyoruz zaten.
yapmadığını, oyun oynadığını çok iyi biliyoruz.
Aynen.
Her zaman verilen görevi layığıyla yerine getiriyoruz.
<laughs> Ya bir sinek vızıltısı var programda, anlamadım. Yankı yapıyor herhalde sesimiz.
Pencereler açık olabilir, oradan geliyor olabilir.
Ya herhalde muhtemelen.
Bu haberi sen oku istersen. Bütün Türkiye'nin sevdiği, saydığı güzellik abidesi Hülya Avşar'la ilgili bir haber.
Hı hı. Ben bunun sadece başlığını okuyayım istersen. Milletin yarısı aç gezerken Hülya Avşar'ın söylediği lafa bakın diye bir haber çıkmış.
Evet.
Neymiş? Candaş Tolga Işık sunduğu az önce konuştuğum programında zenginlikle ilgili konuşmuş Hülya Avşar. Bu kadar zenginlik ne? Bu kadar zenginlik kadar insanın başına gelebilecek kötü bir şey olamaz demiş.
Evet. Bu nedir?
Bu cümleden sonra ben sana bakıyorum şu anda.
<laughs> Bu nedir böyle?
Yani daha ne kadar kötü bir şey olabilir acaba?
Her şeyi alabilmek. Hayatta her şeye şüpheli gezersin. Sevgilin seni sevmiyor dese inanamazsın.
İnanmazsın.
Bir şeye özlem duymak gerek hayatta demiş. Bence doğru yani zenginlik de başa bela diyorlar ya.
Şimdi az önce mesela Hindistan'da oksijen alan abinin kafasıyla <laughs> parayla yaşayan Hülya Avşar'ın kafası arasında çok bir farklılık yok bence. Yani neredeyse hemen hemen aynı kıvamda. Para seni değiştirir miydi sence?
Geçen hafta da konuşmuştuk ya. Yani bir şeyine bağlı, mevlasına bağlı.
Tekrar soruyorum. Mevla'ya mı bağlı diyor? Anladım.
Yani 150 milyon değiştirir mi?
Ya şimdi mesela buradan çıksak.
Ah değiştirir ya.
<laughs> Buradan çıksak direkt masaja gitsek. Ne bileyim alışverişe gittiğimizde rakamlara bakmasak. Ne bileyim hangi evde oturduğumuz belli olmasa.
Özlediğimiz hayat.
Tabii arabaya binsek ve gitsek yani istediğimiz gibi. Mesela buradan çıkıp Bodrum'daki yazlığımıza gitsek kötü mü olur?
Vallahi süper olur.
Yani gelen teklifler var bu ara gerçi. Televizyon kanallarından gelin bize program yapın diyorlar ama biz aidiyet duygumuzdan dolayı ICT Medya'da kalmayı yeğliyoruz yani.
Evet.
Bize göre değil o taraflar.
Evet aynen öyle. Ama zenginlik de başa bela diye bir de şey var, deyim var. Demek ki hakikaten başa bela baksana.
Yani Hülya Avşar bunu Hülya Avşar diyorsa bir bildiği vardır. Zeki kadın yani. Hani para diyor her şeyi, duyguları bozuyor diyor yani.
Kesinlikle.
Haklı bence.
Evet. Yani param olsa sevgilim de seni seviyorum dese duyarım.
Bir şüphe duyar mısın?
Kadın haklı.
O da duyuyor işte. Haklı evet. Şimdi biraz daha çıkarım yaptık.
Evet. Bu ara 150 milyon demişken Milli Piyango aylardır devrediyor. Dikkat ediyor musun sayısal?
Ediyorum. Ben Milli Piyango yönetimi değişti ya.
150 milyonu geçti.
O günden beri takip etmiyorum.
Ha,
Çünkü olacakları ben görebiliyorum orada tahmin ettiğim için.
yılbaşında da sadece bir kişiye çıkmıştı çeyrek.
Evet evet.
75 milyon cebe gitmişti.
Biliyorum evet. Burada başka çıkartabileceğimiz bir şey yok herhalde ya. Bu kadar zenginlik insanın başına gelebilecek en kötü şey.
Evet, keşke bizim başımıza da gelse diyorum ya.
Bir gelse de anlasak yani.
<laughs> O dertleri biz de şey yapsak, yaşasak. Bunu biz de paylaş.
Cilde baksana yani 60 yaşına yakın var. Bir anneanneme bakıyorum, bir Hülya Avşar'a bakıyorum. Demek ki para gerçekten ağır bir yük yani.
Evet, anneanneni de katmayaydın iyiydi.
Yok yani görsel olarak yani.
Şimdi izlemez ama izlerse küfreder ha.
En fazla bir iki sopa yeriz ya. Yapacak bir şey yok.
Evet, yine beynelmilel bir şey haber. Sabah yazarı Güngör.
<laughs> Ben bir dakika haber okumadan güleceğim hemen. <laughs>
Gördüğüm kadarıyla esnafın büyük çoğunluğu hibe desteklerinden memnun diye bir açıklama yaptı.
Hangi esnaf?
Sabah yazarı bu Dilek Güngör. Ben bunu haberi okuduktan sonra bir Google'ladım Dilek Güngör'ü.
Aha.
Dilek Güngör parayla haber yapan bir hanımefendi. Maaş almasa haber şey yazmayan, köşe yazısı yazmayan bir hanımefendi.
Parayla haber yapanların yazılarını da başkaları yazıp göndermiyor mu zaten? Parayı gönderen kişiler yazı yazıyorlar.
Yok.
Kendi mi yazıyor?
Bir konuda senden yazı yazman isteniyor.
Tamam.
Onları övmen isteniyor. Sen de övüyorsun.
Ha.
Nefes kredisi diye bir şey var diyor ya. Hani geçenlerde çıktı.
Evet, esnafa nefes kredisi var.
Yıllık %17,5 faizle.
Hı hı.
Zaten bankaların şu andaki faiz oranı %15 ile 20 arasında.
Evet.
Aslında hiçbir de şeyi yok. Esprisi yok. Gidip herhangi bir bankadan da o faizle o parayı çekiyor olabilirsin.
Tabi bu hanımefendi gördüğüm kadarıyla esnafın büyük çoğunluğu hibe desteklerinden memnun demiş. Acaba nerede gezmiş de bu esnafı görmüş? Kaç tane esnafla konuşmuş da memnuniyetlerini ölçmüş? Çok merak ettim.
Davet edelim mi?
Edelim. Bu kadın da şeyde, Almanya'da.
Tamam, buradan Dilek Güngör, gazeteci Dilek Güngör'ü Ankara'da Şentepe'ye davet ediyoruz. Ben tek tek gezdireceğim.
Evet.
Şentepe'de, Keçiören'de, Küçük Esat'ta, Seyranbağ'da her yerde gezdireyim. Bir yere de bir baksın kim memnun kim değil.
Evet.
Şöyle bir gidip zaten siz memnun musunuz diye sorsalar, yani bir sorsa keşke de bir cevapları bir alsak.
Evet. Şentepe'ye çıkmaya gerek yok. Kızılay'da bir dünya yer kapandı.
Aynen, Kızılay'da da var zaten.
Orada da görebilir bunları.
Rahat rahat gitsin görsün yani bence de.
Aynen öyle.
Bence gördüğüm kadarıyla esnafa yardım ettiğini söyleyenler bu hibelerden memnun. Çünkü faiz oranı çok iyi, geri dönüşler çok iyi ve verdikleri tutarlar çok küçük ve düşük tutarlar.
Ya da bu hibe mi aldı acaba?
O bir hibe almış zaten.
<laughs>
O bir hibeyi almış bence oradan.
Evet. Bir de bu biliyorsun bizim biraz da bu teknoloji firmalarına şeyimiz var. De elimizden geldiğince destek vermeye çalışıyoruz. Bu hibe hibe dedikleri olaylar da biraz inceledim. Vergi borcu olmamak, SGK borcu olmamak diye kavramlar var orada.
Nasıl olmayabilir ki?
İşte pandemi döneminde dükkan kapalı ama vergi sürekli geliyor.
Yani Fatih Altaylı konuştuğu için rahatça söyleyebilirim yani. Bu pandemide insan bakımı olarak en kötü ülkeyiz zaten. Hiçbir şeyimizle ilgilenmedi.
Ama Fatih Altaylı tanınmış biri olduğu için
Ben tanınmamış biri olduğum için rahatça sallıyorum şu anda.
yani senin şeye gitme ihtimalin daha fazla.
Evet. Ben Silivri'den umudu kestim.
Silivri'ye gitme ihtimalin daha fazla.
Muhtemelen Sincan'a gideceğim gibi duruyor. Silivri daha modern ki sanki.
Ben bu arkadaşa katılmıyorum. Her şey güzel.
Ben bu arkadaşı tanımıyorum.
<laughs>
Haberi önüme koydu. Burada da şu an beni satıyor. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ben o yüzden bugün karakter testi yapmayı <laughs> düşündüm ve öyle hazır geldim yani.
Evet, uluslararası bir habere geçtik hemen.
Aşı bulamayan Ukrayna Sağlık Bakanı'nın işine son aşı bulamayan Ukrayna Sağlık Bakanı'nın işine son verdi.
Sağlık Bakanı. Tabii tabii aşı bulamayan ok.
Niye satsaydık biz? Bizim aşılarımız var elimizde. Halkımız yapamadığımız aşılar var. Onlardan satsaydık keşke.
Şöyle biraz daha aşı gelmeseydi aslında bizimki de gidecekti herhalde.
Gidecek miydi diyorsun?
Çünkü bayağı bir aşı sıkıntısı yaşadık.
Keşke biz götürseydik ya Ukrayna'ya aşıyı.
Karpuz kabuğunu da düşürme. Zaten bir 150 bin doz gitti.
Konuşamıyorsun değil mi?
Benim aşılanacağım aşılar gitti Libya'ya.
Ya ben orada aşılı değilim. Keşke Ukrayna'ya gitseydik yani. Hazır el atmışken konuyu.
Aşı olamayalım onu istiyorsun. Yani ölelim biz de.
Yani çok mühim değil.
Ukrayna'ya da gönderelim.
Ukrayna'ya gidelim, aşı bırakıp çıkarız. Sorun değil ya. Yeter ki gidelim yani.
Suriye'ye gönderelim. Libya'ya gönderelim. Biz aşısız kalalım. Ukrayna Sağlık Bakanı aşı bulamadı. Biliyorsun bu aşıyı bulmak da bir maharet yani.
Biraz evet.
O kadar çok ülkenin ihtiyacı, bütün dünya ülkelerinin ihtiyacı olduğu için bu arkadaş bulamamış.
Hı hı.
Bulamadığı için de istifa etmedi, görevine son vermek zorunda kaldılar.
Normal.
Evet. Kimi örnek alıyorlarsa artık.
İstifa etmemekle.
Ne demek istiyorsun ya?
Yok, ben bir şey söylemek istemiyorum. Hani kendi memleketlerinde. Bu.
Ya adam ne yapsın? Adam çıkıyor diyor ki aşı yaptıracağız diyor. Arkasını bir dönüyor aşılara gitmiş. Adam diyor ki bir şey yapacağız diyor. Bir dönüyor o gitmiş bu gitmiş. Başka kararlar alınmış. Yani bilmiyorum, onun da durumu zor bence. O yüzden bir tutarsızlık var gibi geliyor bana. Aslında bakan iyi niyetli hani istiyor ama arka tarafta dönen bir durum var.
Hı.
O durumu da bilmiyoruz tabii ki.
Ben bu aşı sıralamasına da tavım.
Niye? Sence nasıl olmalı?
Bence yani yukarıdan aşağı başladıysa yukarıdan aşağı devam etmeliydi.
Yaşa göre.
Aynen öyle. Şimdi bütün kamu kurumlarında, bütün özel şirketler kapalı. Kamu kurumları kapalı.
Evet, evet.
Kardeşim bu kadar kapalılık varken niye genç genç 15-20 yaşında, 15 diyorum özür dilerim. 20-25 aralığındaki basın mensuplarını aşılıyorsun ki?
Neyse şimdi bak bu tezgahın arkası da basın mensubu.
Değil mi?
Bizi burada yerler.
Ya yiyemezler.
Buradan çıkamayız.
Niye yesinler ya? Yukarıdan aşağı ise yukarıdan aşağı gelmesi lazım. Öğretmenler dururken niye basın mensubu?
Bize o aşı yapılmasaydı sen şu an burada program yapamıyordun abi.
Evet, burada bir cemkirmeyle karşı karşıyayız. <laughs> Bir isyan çıkacak gibi. Ama bu baştan başladıysa baştan olmalıydı.
Ne?
Sağlıkçılar birinci sırada olmalıydı.
Biraz şirketi karıştıralım mı?
Öğretmenler ikinci sırada olmalıydı. Covid geçirenler niye aşılanır mesela onu anlamıyorum. Antikor üretmedi mi kardeşim? Antikor üretmediyse bu adamın ölmüş olması gerekiyor zaten.
Evet. Yani.
Covid geçirenler bile aşılandı. Daha bana sıra gelmedi ya. 45 yaşındayım. Hala 50'li yaşlarda.
Sen bayağı buna üzülmüşsün, içerlemişsin bunu bak.
Üzülmez miyim ya? Maske maske nereye kadar yani?
Ha bir de şimdi basın mensubu aşı yaptırıyor okey ama bir de basın mensubunun yanında çalışan destek personeli var. Onların da aşısı yapılmadı. Aşçıların aşısı yok.
Aynen öyle.
Ondan sonra diğer görevlilerin aşısı yok.
Yani bu basın sektöründekiler evlerinden mi getiriyorlar yemeği?
Yani burayı karıştırabilir misin? Şirketin içinde karıştırabilir sanki bana öyle geliyor. Neyse. Evet. <clears throat> Buradan çıkamayacağız gibi. <laughs>
Evet. Yine uluslararası bir haberle devam edelim.
Ne yolsuzluk ne haksızlık. Almanya'nın Aile Bakanı doktora tezi yüzünden istifa etti. Bu konular sana hakimsin bu arada. Tezler, projeler.
Evet.
Nedir buradaki olay?
Şöyle, Türkiye'deki yazılan tezlerin %60, %70 gibi bir oranı intihalli.
İntihali ne demek?
İntihalli şu demek. Mesela ben bir makale yazıyorum. Makaleyi yayınlıyorum. Sonra sen doktora tezi, yüksek lisans tezi gibi tezleri hazırlarken benim makalemi alıyorsun, aynen oraya kopyalıyorsun.
Ha.
Çalıyorsun yani.
Hmm.
Geçen programda kime hırsız demiştik biz ya?
Çok var abi. Yani karıştırıyorum hepsini birbirine artık.
Şimdi koskoca bakan Avrupa'nın vatandaşa giden yolu, Avrupa Komisyonu'nun sivil toplum katılımına dair politika konulu doktora tezinde intihal yaptığı gerekçesiyle bakanlık görevinden istifa etti. Bunu bizi izleyen herkese örnek olması amacıyla aldım bu haberi.
Aç aç devam et, devam et.
Lütfen intihal yapmayın. Akademide bile %60, %70'lerde bir intihal var. Kimse sorgulamıyor diye kimse bilmiyor da değil. Biz takip ediyoruz bunu.
Görüyoruz, görüyoruz.
Görüyoruz, evet. Yapmayın yani, çalmayın. Günah. Günah diyerek.
Günah.
<laughs>
<laughs> Ya Türkiye bak bence Türkiye'de Türkçeden kaldırılması gereken iki kelime var. Birisi etik. Çünkü kullanmıyoruz. Diğeri de günah. Onun da artık şeyi değişti. Tavrı değişti günah kelimesinde yani.
Evet.
Bunu da Feridun Portakal'ın demesi benim garibime gidiyor. Yani adam son zamanlarda günah diyor, Allah diyor, ekber diyor. Herhalde bir toprağa doğru bir yakınlaşma var yan tarafta.
Yaştan kaynaklı, yaştan.
Ben de mi böyle olacağım ya? Ben böyle olmak istemiyorum ya.
Yaşımdan kaynaklı olabilir. Bu ara Muammer abi ne yapıyor acaba?
Muammer abi 6.'yı bulmuş.
<laughs> Bu ara çok sıkılmayın diye şey koymadık. Yani sürekli sürekli Esra Erol ablamıza da buradan selamlarımızı iletiyoruz. Esra Erol koymadık ama onda çok güzel bir şey vardı. Ben izlemedim, yine izleyenlerden duydum.
Biraz da Müge Anlı mı izlesek ki acaba? Ya da Vahiy Kılıçarslan vardı eskiden. Evleri döşemeye gidiyordu. Biz de onda ustalık mı yapsak ki acaba mesela?
Değil mi? Onlar da hiç böyle bizim semtte görmedim. Öyle ev tamir edenlere falan.
Bize de gelmiyor.
Bir temizlikçi var. Ben iyi temizlerim yine. Bir çocuk var.
Ha, o da çok iyi.
Markın reklamlarına falan çıkıyor.
O da çok iyi. Ben bazen bakıyorum, diyorum ki yani 5 dakika daha izlesem muhtemelen ruhsal problemlerim ortaya çıkacak deyip geri kapatıyorum o programı. Allah programa çıkana sabır versin.
Esra Erol iyi, Esra Erol. Onu seviyoruz.
Bir arada Müge Anlı'ya bakalım derim bence. <clears throat> Evet, şimdi sırada Feridun Portakal için hazırladığım O Ne Diyor'dan aldığımız bu arada altını çizelim. Kendilerine teşekkür ederim.
Evet, sonra telif melif yemeyelim lütfen.
Aynen söylüyorum O Ne Diyor'dan aldığımızı, bize telif göndermeyin. Zaten biz ekmek zor alıyoruz zaten kendimize. Bir de telif uğraştırmayın bizi, gözünüzü seveyim yani. Şimdi Feridun Portakal'ın karakter testi başlıyor. Düğünlerde, takı törenlerinde kim ne takmış diye inceler misin? A. En ufak ayrıntı kadar incelerim, kim ne takar bilirim. B. Anne baba ne takıyor acaba diye bir bakarım. C. Pek ilgilenmem, genelde etrafı kesiyor olurum. D. Vallahi hiç umurumda olmaz.
Bakarım A şıkkı.
Bu arada altına da Erdal Bakkal'ın fotoğrafını koymuşlar. Erdal Bakkal şey yapıyordu. Bir kere kuyumcuda yarım altın bulamamış. Tam altın almış. Tam takıp yarımı alıp bir tane çeyrek alıp size çeyrek altın aldım diye gidiyordu böyle.
Ama bak şimdi bu birinci soruda mesela eskiden bizim oralarda şey olurdu. Sen düğünlere gittin mi bilmiyorum.
Çok az çocukken gitmiştim biraz.
Takı töreninde takı takılırken bir tane de defter kalem olurdu.
Ha evet, yazılıyordu.
Yazıcı olurdu. O orada kim ne takmış oraya yazardı.
Yazılıyordu evet.
Evet.
İşte öyle bir kuşakta büyüyünce bize kimle takacak bir soru işareti yani.
Ya Aykan, şimdi mesela sen benim düğünüme gelip bir çeyrek takmamış adamsın. Beni düğününe çağıracaksın. Senin düğününe geldiğimde benden bir beklentin olacak mı? Bu konuyu deşelim.
Sen bak, sen şimdi burada yolunu yapıyorsun bunun.
Bu konuyu tartışalım mesela şu anda. <laughs>
<laughs> Takma kardeşim, bir şey istemiyorum.
Ben <laughs>
Ya şöyle bir şey var. Sen evlendin de ben seni tanımıyordum ki.
olsun şimdi tanıdıktan sonra,
Ne yapayım? Tanıdıktan sonra evlisi diye sana getirip çeyrek altın mı takayım?
tamam, tanıdıktan sonra iki tane çocuğum oldu. Çocuklara da çeyrek takmadım.
Çocukları da tanımıyordum. Sen evlendin, çocuk sahibi oldun. Birkaç sene sonra ben seni tanıdım. Yani ondan sonra.
Yani ne diyeyim, her türlü kaçıyorsun. Karakter bu.
Ya niye kaçacağım Allah Allah.
Tamam sor hadi sor.
Şimdi ben mesela Sultan Ablayı tanıdım.
Evli, çocuklar var kocaman. Benden 10 yaş küçük çocuğu var, en büyüğü. Ne yapacağım? Abla dur sana bir altın aldım geleyim takayım mı diyeceğim yani.
Araba aldı mesela, arabasına bir şeyler alabilirdin.
Tatlı yedik, arabasından tatlı yedik.
Kendi ısmarladı lan.
Evet.
Bu ara Sultan Koca ablamıza da teşekkür ediyoruz.
Biz...
Evimizin sarımsağını karşıladı geçen gün.
Evet.
Sarımsak da altın değerinde bugün.
Buradan da Sultan Hanım'a yaranmak için 5 tane kola alıp da burada şov yapan Tolga Bey'i kınıyoruz.
Evet, onu da Allah kahretsin diyorum.
Öncelikle sen bir çalış, bir mesai yap abi, ondan sonra 5 kolayla gel. Ben buraya şimdi bir kasa kola getiririm, yarın başka bir şey yapmak zorunda kalırsın yani.
Hayır, kolay alabilirsin de bunun videosunu çekip paylaşmak nedir ya?
Görgüsüz, utanmaz işte yani.
Tamamen görgüsüzlük.
2. Devam ediyorum.
Tamam, devam edelim.
Ne geyik yaptık arkadaşlar. <laughs> Patronunuz sizden bir proje istedi diyelim.
Hep istiyor.
Bedava. <laughs> Ekip arkadaşlarınızla beraber bu projeyi bitirdiniz. Fikir de sizin, teknik konularda siz hakimsiniz ama projede arkadaşınızın imzası olduğu için onu terfi ettirdiler. Bu durumda ne düşünürsünüz? A. Ama o terfi benim hakkımdı deyip üzülmek. B. Önüme bakarım, daha çok fırsatlar gelecektir önüme. C. Kafayı yerdim sinirden muhtemelen. D. Ne yapalım, hayırlısı böyleymiş.
Kafayı yerdim sinirden. Sonra o imza atacak arkadaşın parmağını kırardım.
Evet, bayağı da şeysin, anlayışlısın.
Evet. Ya da onu bir kenara not ederdim. Ondan sonraki geçen süreçte, gelecek süreçte o arkadaşın üstüne oynardım sürekli.
Hı. Anladım. Sen parmağı kırdıktan sonra o şirkette çalışmaya devam edeceksin yani. Orada okeyiz. Peki üçüncü soruya geçiyorum. Haftalarca hazırlandığın ve tüm gözlerin senin üzerinde olacağını düşündüğün, şöyle düşünüyorum ama tüm gözler nasıl? Neyse.
Ay parçası gibi olduğum için.
<laughs> Ya çok zor. Neyse. Haftalarca hazırlandığın, röfleni ombreni yaptırdığın, tüm gözlerin senin üzerinde olacağını düşündüğün mezuniyet töreninde tüm gözler başka birinin üzerinde ve gecenin yıldızı o olmuş durumda. Peki sen o an ne düşünürsün? Ya senin için çok zor bir soru gerçekten.
Evet.
Neyse. A. Aman çok da tın. B. Biraz üzülürüm ama bu güzel geceyi mahvetmemek lazım değil mi? C. Sinirden kendi kendimi yerim ama bir şey yokmuş gibi davranırım. D. Çok kıskanırım, çok.
C şıkkı diyorum burada da.
Sinirden kendi kendini yersin. Peki.
Evet.
Şimdi burada görsel bir şey var. Aşağıdaki 4 görselden en yanlış anlamaya meyilli olan sence hangisi? Bir bak şöyle bir, hangisi sence en yanlış anladığın?
En yanlış anladın mı?
Sanki bana A gibi geldi ama.
Hayır hayır, C şıkkı.
C mi? Tamam.
<laughs>
Peki WhatsApp'tan birisi sana mor bir patlıcan emojisi atsa ilk ne düşünürsün?
Allah'ın cezası derim.
A. Karnıyarık. <laughs> B. Şimdi bunu bana atarak ne demek istemiş olabilir acaba?
B şıkkı, evet. B şıkkını derim burada.
C. Ne saçma bir emoji bu. D. Şekliyle ilgili değişik bir şeyler.
B şıkkı B.
Görselde dikkatini çeken ilk şey
Jant.
jant. Bir tekerlek var, onu gösteriyor. Peki bu görsel dikkatini çeken şey? Son görsel soru.
Yeşil olmayan alan.
Anladım. Ya burada tamam işaretledim. Peki geldik son soruya. Şurada bir şimdi gösterirler zaten. Burada bir damat ve gelin var. Ortadaki kızın
Yemin ederim ona hiç bakmadım. Damat ve geldi de arkadaki yılan.
bak şimdi bu bakış diyor ki hafif bir kıskançlık seziyorum. B kesinlikle. C pek masum olduğu söylemez bence. D bir anlık boşta bulmuş olabilir.
Abi çok şey ya.
Kesinlikle.
Kıskançça bakmıyor mu?
Evet.
Evet,
Ama hafif bir kıskançlık değil bu. Kesinlikle.
kesinlikle, evet kesinlikle.
Tamamdır. Evet.
<laughs> Kötü bir şey çıkarsa okuma.
Bence bu test çok doğru bir test. Verdiğin cevaplara göre sen bu dünyaya gelmiş en fesat insansın. Kesinlikle doğru bence. Herhangi bir insan sana merhaba dediğinde karşılığında neyle karşılaşacağını kestiremez bile. Fesatlık içine işlemiş. Sana birisi bir kötülük yaptıysa ona misliyle ödetmeye hazırsın. Eğer sevmediğin iki taraf kavga halindeyse olaya müdahil olmak veya taraf tutmak yerine çekirdeğini alıp çitleye çitleye keyifle kavganın ateşlenmesini izlemeye bayılıyorsun. Taraflardan biri <laughs>
Göbeğimizi kaşıya kaşıya. <laughs>
Taraflardan biri sensen karşı tarafın vay haline zaten. Sevmediğini, kanının ısınmadığını ömür billah sevmezsin. Sen de böyle birisin işte.
Allah.
Seni de biz böyle seviyoruz. Evet.
Ya bunların benimle alakası yok mu? Var mı yok mu? Siz daha iyi biliyorsunuz sayın seyirciler. Bu ara Oğuz Eren Ege'nin bize en son gönderdiği emojini sana göstermek istiyorum.
Bence kesinlikle doğruydu. Evet.
Şunu.
Evet.
Bu emojini inşallah kendisine iade edeceğiz.
Adapte olur inşallah kendisine emoji bir an önce.
İnşallah. Bu hafta da bayağı bir geyiğin dibine vurduk. Halkımızı bilinçlendirdik. Hem ulusal hem uluslararası haberlerle sizi aydınlatmaya çalıştık.
Aslında bu yaptığımız geyiğin bir kısmı yani. Biraz daha bizi tanısanız daha ne numaralarımız var yani.
Evet.
Birkaç program sonra muhtemelen masanın üstüne çıkıp göbek atarak atacağız hani programı diye tahmin ediyoruz.
Evet. Buradan bizi büyük yapımcı şirketlerin de bizi artık şey yapması gerekiyor, fark etmesi gerekiyor. Kurtarın bizi, evet kurtarın bizi buradan.
Biz her zaman IC Medya'da olmayı, burada durmayı her zaman tercih ediyoruz. Bizim aidiyetimiz var çünkü.
Evet. Ama bir TV8 de fena olmazdı herhalde ha.
Yani Acun abi Almanya'dan geldim, beatbox yapacağım abi yani.
Acun, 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 Acun. Severek, severek izliyoruz Acun.
<laughs>
Yani Eksen'de biz de olabiliriz.
Yani neden olmaz?
Talep gelirse, değil mi?
Yani belki kendimizi <laughs> ne kadar paraya satarız diye düşünürüm de.
<laughs> Çok mu şey yaptık acaba?
Yani neyse.
Zenginlik bozuyor bizi.
Bozar bozar.
Hülyayı bozan bizi de bozar. Allah muhafaza.
Onu bozan bizi dağıtır dağıtır. Bir daha toparlayamayız yani.
Aynen öyle. Bir sonraki hafta inşallah başımıza herhangi bir şey gelmezse görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.